Mahkum edildi. Elektrik kurumları çiftçiden açık senet almaya başladı diyor. Bugün saat 10.45'e kadar devam edecek bu haber yolculuğumuz, bu sabah buluşmamız içerisinde hobi bahçelerinden de bahsedeceğim. Tarımdan, çiftçiden de bahsedeceğim efendim. O konuda da haberler hazırlanıyor. Sırada Beyza Gözeyik tarafından hazırlanan, hafta sonunu da kapsayan ve 8 Haziran 2020 Pazartesi gününe dair en son dünyanın manşetleri, Koronanın Dünya Raporu.
Meksika, Hindistan ve Suudi Arabistan'da Covid-19 salgını şiddetlendi. Virüsün merkez üssüne çevirdiği Brezilya vaka ve kayıplara dair resmi rakamları paylaşmama kararı aldı. Salgının ilk görüldüğü Çin'de bir günde 4 yeni vaka tespit edildi. Virüsü taşıyan 4 kişiden ikisinin hiçbir belirti göstermediği açıklandı. Dünyada virüsle temas edenlerin sayısı 7 milyon 86 bini geçti. 406 binden fazla insan hayatını kaybetti. Virüsün en şiddetli seyrettiği Brezilya'da can kaybı 37 bini geçti. Vaka sayısı 700 bine tırmandı. Ancak devlet lideri Bolsonaro'dan verilere sansür geldi. Virüsü ciddiye almayışıyla dünyanın gündemine oturan Bolsonaro, rakamlar abartılıyordu açıklamasında bulundu. Hindistan'da virüsün rüzgarı sert esiyor. 257 binden fazla kişinin virüsle temas ettiği ülkede sağlık sistemi çökme noktasına geldi. Başkent Delhi'deki hastanelerin çevre şehirlerden hasta bakması yasaklandı. Birçok hastanın tedavi imkanlarına ulaşamayacak olmasıyla karar tepki topladı. Meksika'da virüs tespit edilen kişi sayısı 120 bine yaklaştı. Ancak mezarlık ve krematoryum görevlileri doluluk oranıyla baş edemiyor. Açıklanan resmi rakamların gerçeğin çok daha altında olduğu ifade ediliyor. Amerika'da virüsün merkez üssüne çevirdiği New York'ta 30 binden fazla kişi yaşamını yitirdi. 2 aydır çeşitli kısıtlamalarla eyalette vaka ve kayıplar düştü. Bugün 400 bin çalışanın işbaşı yapması bekleniyor. Öte yandan ırkçılık karşıtı protestolara New York'ta sağlık çalışanları da katıldı. Sağlıkçılar siyahilerin, Latinlerin ve maddi imkanları kısıtlı kişilerin tedavi olamadığı için hayatlarını kaybetmesini protesto ettiler. Virüsün ilk görüldüğü Çin'in Wuhan kentinde hiçbir belirti göstermeyen virüs taşıyıcıları endişe yarattı. 11 milyon nüfusa test yapıldı. Virüs tespit edilenlere karantina uygulandı. Çin genelinde testler devam ediyor. Son açıklanan rakamlara göre 4 yeni vakanın ikisinde hiçbir virüs belirtisi yok. Virüsle mücadeledeki başarısıyla dünyanın konuştuğu Yeni Zelanda'da hayat normal. Bir süredir yeni vaka tespit edilmediği gibi ülkede hiç aktif vaka kalmadı.